Merhaba gençler, beceri temelli soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu seferki konumuz yine A Y T ama bu sefer sindirim sistemi üzerinden soracağız. Bir denekte karbon atomları işaretlenmiş nişasta ve hidrojen atomları işaretlenmiş uzun zincirli yağ asitleri. Neden uzun zincirli olarak aldım bunu arkadaşlar? Çünkü uzun zincirli ve kısa zincirli yağ asitlerinin sindirim sisteminde izlediği yollar farklı. İçeren bir öğün tüketiliyor. Araştırmacılar bu işaretli moleküllerin sindirim kanalından emildikten sonra kalbe gelene kadar izledikleri yolları takip ediyor. Hatırlarsanız suda eriyenler arkadaşlar kan kılcallarıyla alınıyor. Önce kapı toplar damarı, kapı toplar damardan karaciğer, karaciğerden karaciğer üstü toplar damar, karaciğer üstü toplar damardan alt ana toplar damar, alt ana toplar damardan da kalbin sağ kulakçığına. Ama yağda eriyen maddeler ise uzun zincirli yağ asitinde olduğu gibi lenf kılcalı, peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damarı ve sağ kulakçık olarak sisteme dahil oluyor. İşaretli moleküllerin kalbin sağ kulakçığında ilk kez karşılaşma anına kadar geçtikleri yapılar düşünüldüğünde aşağıdakiler hangisi yanlıştır? İşaretli karbon atomuna sahip glikoz molekülleri kalbe gelmeden önce karaciğerden geçmek zorundadır. Evet, vücudumuzun alt tarafındaki organlardan, böbrek dışında, genel itibariyle böbrek dışında organlardan gelen kan önce karaciğere uğramak zorundadır. İnce bağırsakta bundan biridir. Özellikle suda eriyen maddeler ince bağırsaktan arkadaşlar karaciğere uğramak zorundadır. Bu doğru. İşaretli hidrojen atomu taşıyan uzun zincirli yağ asitleri şilomikron formunda lenf dolaşımına katılır. Biliyorsunuz yağ asitleri arkadaşlar virüs epitelinde gliserolle tekrardan birleşiyor ve dışı arkadaşlar fosfolipid, kolesterol ve proteinle kaplanarak şilomikron formatında suda eriyecek şekilde lenf kılcallarına egzositoza veriliyor. Doğru bir ifade. Yani lenf yoluyla taşınan yağ asitleri kan dolaşımına ilk kez sol köprücük alt toplar damardan karışır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Peke sarnıcı sol göğüs lenf kanalı sol köprücük alt toplar damarından kan dolaşımına katılır. Glikoz moleküllerinin izlediği yoldaki kan basıncı yağ asitinin izlediği lenf yoldaki sıvı basıncından düşüktür diyor arkadaşlar. Glikoz molekülleri kan dolaşımında, lenf e, sıvı yağ asidi ise lenf dolaşımında. Lenf dolaşımındaki basınç kan dolaşımındaki basınçtan biraz daha düşüktür arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. Cevabımız Denizli. Kalp yapalım hemen. Her iki besin grubu da kalbe girmeden önce toplar damarın tenindeki damarların içinde yol alır. Doğru demiş. Ee, biri sol köprücük alt toplar damarından üst ana toplar damara. Bir de arkadaşlar alt ana toplar damardan sağ kulakçığa dahil olacak. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. Cevabımız tabii ki Denizli oluyor.